Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere basit bir şekilde herkesin anlayabileceği dilde çok uzatmadan 5 dakika içerisinde sürekli Instagram hikayede ve Twitter, Telegram adreslerimize paylaştığımız derinlik ekranının nasıl yorumlanacağını anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar önce güncel bugünkü paylaştığım hisseler üzerinden gitmek istedim. Aslında hisse ismi göstermek istemezdim ama burada örnek olarak bunu mecburen vermek istiyorum. İhlas Haber Ajansı ile başlayabiliriz bugün. Şimdi gördüğünüz gibi tavan fiyat olan 5.06'da 6.923.027 adet alım emri şu an gözüküyor tavanda. Ve bunu 2950 değişik hesap toplamda bu kadar lot emri vermiş anlamına geliyor. Hani satış hiç mi yok, kimse mi satmıyor? Bazen bu sorular geliyor. Anında karşılandığı için rakamlar, bu ekranın ben tabii ki görüntüsünü alırken bir yandan da alt tarafta biraz sonra oradan da bahsedeceğim. Sürekli olarak alımlar satımlar yapılıyor. Ama çok düşük olduğu için bu rakamlar anında karşılandığı için burayı sıfır olarak görüyorsunuz. Yani sağ taraf kırmızı olan tarafı sıfır olarak görüyorsunuz. Sol tarafta da en üst 5.06 TL kademesinde tavanda bekleyen, birileri satsın da ben alayım diye hazırda bekleyen, henüz gerçekleşmemiş emir rakamlarını görüyorsunuz. Kimisi ben daha ucuza alayım demiş. Yani adam 4.97'den verirse rakam olur buralara düşerse ben alırım demiş. Alt kademeye yazmış. 11 değişik hesap, insan, kişi, yatırımcı bu şekilde yazmış. Hemen bir altını 5.05'te mesela gördüğünüz gibi 5268 adet alım emri. Henüz gerçekleşmemiş alım emri var. Şimdi bunu bazen insanlar şöyle yorumluyor. Bana da haklı olarak soruyorlar. İşte şu alttaki toplam rakama bakarak neden tavan olmuyor hissediyor. Onu da bir başka hissede göstereyim hemen. Örneğin Galata Wind üzerinde gösterebiliriz. Gerçi bugün Galata Wind gayet iyiydi ama Angen üzerinde göstereyim. Evet, Angen daha doğru bir örnek olacaktır. Şimdi burada baktığım zaman 54.325 lot alınmış olarak yorumluyorlar. 19.764 lot satılmış. Neden hisse yukarı gitmiyor ya da neden tavan olmuyor? Hemen çok basit bir şekilde bunu da şöyle açıklayalım. Alım emrinin nereye yazıldığı çok önemli. Yani ne kadar yükseğe yazmış. Herkes ucuzcu mu? Mesela şuradan gördüğünüz üzere herkes ucuzcu. Satanlar da ona bak, daha tok satıcı, daha yüksek rakamlardan satış koymuş. Şimdi tavan fiyatı, en yüksek fiyata, yüksek rakamda alım emri olursa zaten karşılanır. Burada satanlar olduğu için belli bir arz talep dengesi. Alım sayısı fazla olduğu zaman ve üst yerlerde olduğu zaman hisse yukarı doğru gidecektir. Yani şuradaki alt tarafta 54.325 olarak yazan yere çok fazla takılmamakta fayda var. Bu sizi yanıltır.
Bugün bir başka daha hissemize bakalım. Hedef Holding aynı şekilde. Az önce İhlas'ın tersi olarak bir örnek. Bu da bugün taban oldu. Ne yazık ki elinde olan arkadaşlar da vardı. Burada da aynı şekilde satanlar, almak isteyenler yine vardı bugün. Ama çok az. Direkt bütün satışlar karşıladı. Dolayısıyla burayı sıfır görüyorsunuz. Yani hiç yok değil. Sıfır görüyorsunuz. Sağ tarafta da yine 3.40 kademesini milyonlarca lot emir sayısı birikmiş durumda. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey daha var. Aklıma hemen gelmişken ekleyeyim. Burada alım adedi, düzeltiyorum. Alım emrinin sayısı, emir sayısı, alımı bekleyen, almak için bekleyen lot sayısı, fiyat kademesi alış. Burada da tam tersi satış ve bekleyen satış emri sayısı. Şimdi benim için anlamlı olan şu, bir tahtada işlem yaparken burada 1, 2, 3, 5 kişinin milyonlarca lot alım emri yazması benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü onu yazan adam bir dakika sonra sonuçta bu gerçekleşmemiş bir emir, vazgeçtim deyip emrini iptal edebilir. Ki bunu gün içinde yaşıyoruz. Bazen bir açılıyor, 50 milyon lot tavanda bekliyordu, insanlar seviniyor. Ama aynı gün içerisinde bütün emirler, alım emirleri siliniyor ve hisse aşağı doğru gidiyor. Hatta taban oluyor ve insanlar zarar ediyor burada. Bunu genelde büyük balina, artık yeni tabirimizde borsaya da girdi balina tabiri. Balinalar ne yazık ki bu hareketi yapabiliyor. Burada ne kadar değişik insan olursa, 2950 kişi iyi bir rakam. Demek ki farklı farklı insanlar almak istemiş bunu. Dolayısıyla aynı anda karar verip hisseyi aşağı yukarı çekme ihtimalleri çok daha düşük olacaktır. Ve sığ tahta olmadığı anlamı da gelir o an için. Bazen çok küçük hisselere baktığınız zaman burada bir kişi işte 10 lot alım emri girmiş. Alt tarafta işte 2 kişi 20 lot girmiş. Burada 1-2 falan. Demek ki bir kişi iki kişi o hisseyi yukarı aşağı oynatıyor demektir ve ben oralarda işlem yapmaktan çok rahatsız olurum. Bu hoş bir şey olmuyor. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Hemen şu aşağıda şu an ben genelde tabloyu atarken size bu şekilde atıyorum ama normalde bunun bir de alt kısmı var. Ben burayla ilgilenmediğim için ve ilgilenmenin de sizler için çok bir şey ifade etmediği için bunu böyle atmak istemiyorum. Daha görüntüsü okuması kolay olsun diye atıyorum. Burada da o an için gerçekleşen, bunlar şu an gerçekleşmemişler rakamlar yukarıda gördüğünüz. Alt tarafta da gerçekleşen ve kimler tarafından o hisselerin alındığını gösteren bir sayfa var. Hızlı olarak burası değişir. Yeşil yine alımları gösterir, kırmızı satışları gösterir. İşte iş yatırım şu kadar aldı, şeker bu kadar aldı. Onları orada görebilirsiniz. İşte Bank of America bu kadar aldı, şu kademeden şu kadar aldı, bu kadar sattı. Bunu da burada görebilirsiniz. Şimdi hızlı gitmeye çalışıyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum.
Ben burada not aldığım birkaç konu var. Onlardan hızlıca bahsedeyim. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte ben sürekli İdeal Mobile kullanıyorum son dönemde. Programın ismi İdeal Mobil. Mobile, Mobil, Mobil diyelim. Mobile olarak telaffuz edilmez herhalde. Bunu kullanıyorum. Bu da ücretli bir program. Yani dışarıdan bunu almak isteyen bir vatandaş herhalde bildiğim kadarıyla şu an 150 liralarda falan aylık bir sabit ücreti var. Şu ekranı görebilmeniz için. Cep telefonunu gün içinde daha çok ulaşabildiğimiz için ben bu tarz programların mobil versiyonu almayı daha uygun görüyorum. Aynı şekilde şu an burada bu şirketin adını geçirdiğim için diğerlerine geçirme gereği duyuyorum. Matrix Mobil var. Ondan da aynı şekilde yararlanabilirsiniz. O da 3 aşağı 5 yukarı yakın rakamlar. Kendi bankanızdan satın alabilirsiniz. İşte Halk Bankası, Vakıf Bankası, Ziraat Bankası ya da aracı kurumunuzdan bunu satın alabilirsiniz. Onlar size bu derinlik ekranını verebilirler. Ya da eğer aylık işlem hacminiz belli bir rakamın üzerindeyse, yani siz alım satım komisyonlarınızla aracı kurum ve bankaları ciddi para kazandırıyorsanız onlar size zaten hediye ediyorlar. Yani işte aylık 1 milyon lira gibi, 2 milyon lira gibi alım satım sürekli olarak yapıyorsanız kaç paranız olduğu önemli değil. Bakın bu çok önemli. Yani 100 bin liranız vardır ama sürekli alım satım yapıyorsunuzdur. Aylık 1 milyon, 2 milyon liralık bir işlem hacmi ortaya koyuyorsunuzdur ve onlara çok komisyon kazandırıyorsunuzdur. Bu onlar için iyi bir veri. Size de derinlik verirler. Aracı kurum dağılımını gösterebilirler. Ya da derinliği bir kademe verebilirler. Sadece en üst kademeyi görürsünüz, alt tarafı görmezsiniz. Bu tarz hediyeler olur. O yüzden özellikle yüksek oranda işlem yapan, işlem hacmini işlem yapan arkadaşların aracı kurumların ve bankaların sıkıştırıp güzel pazarlık yapıp bazı şeyleri alabileceklerini hatırlatmak isterim. Bu konuyu hemen hızlıca geçiyorum. Şu var. Çok gerekli mi bu derinliğe bakmak? Ben borsada işlem yapıyorum. İlla buna para vermem gerekiyor mu? Eğer gün içi trade yapmıyorsanız, günlük alım satım yapmıyorsanız kesinlikle gereksiz. Nerede gerekli olabilir? İşte halka arzlarda sadece kullanırsınız. Yani ne zaman satacağınızı anlayabilmek için, doğru yerde satacağınızı anlayabilmek için bunu yapabilirsiniz. Genelde halka arzlarda zaten ya öğrenci kardeşlerim benim ceplerine harçlık çıkarmaya çalışıyorlar ya işte ev hanımları ya da daha böyle düşük bütçeyle işlem yapan insanlar kendilerine bir nefes alma alanı yaratmaya çalışıyorlar. Açıkçası bizim sayfamızın da amaçlarından bir tanesi zaten hedeflediği kitle bu kitle. Onlara birazcık yardımcı olabilmek için cebinizden para çıkmasın diye ben inanın yani Bayağı bir fedakarlık yaparak size mutlaka bunu paylaşmaya çalışıyorum. Gün içi vakit yaratmaya çalışıyorum. Sonuçta hepimizin kendine göre işleri güçleri oluyor. Ama bunu yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi günlük trade yapmıyorsanız, hangi kademeden satayım ben bunu, eğer burada alıcısı var mı, müşterisi var mı, ben bunu satabilir miyim diye düşünmüyorsanız hiç bu işlere girmenize gerek yok. Bence satın almanıza da gerek yok. Şöyle bakıyorum, başka anlatabileceğim bir şey var mı arkadaşlar? Yani şu olabilir. Bir de son olarak ondan bahsedeyim. Çok da uzatmayayım. 10 dakikayı buldu, yine 5 dakika diye başladım ama. Şimdi tahtacı dediğimiz bir olay var. Bilenler biliyor zaten. Bilmeyenler için de, yeni gelenler için de çok, çok hızlıca bahsedeyim. Her hissenin bir tahtacısı vardır ve bu zaman içerisinde değişebilir. Eskiden bunlar şahıs olarak düşünülüyordu. İşte Murat Yıldız bu hissenin tahtacısı, bu arkadaş, bu yapıyor diye düşünülüyordu. Ama artık günümüzde kurumlar bunların yerini almaya başladı. İşte şeker yatırım bakıyorsunuz bir hissede sürekli alım yapmış. Elinde oldukça yüksek sayıda bunu barındırıyor. Örnek veriyorum, Bank of America aynı şekilde yapıyor. Ak yatırım yapıyor. Hepsi yapıyor bunu. Bu arkadaşlar bu hisse üzerinden istedikleri zaman yukarı çıkartıp istedikleri zaman aşağı çekebiliyorlar. Çok küçük hacimli hisselerde ise bu şahıs olabiliyor. Hala adam İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da herhangi bir yerde emlakçılık yapan, cebinde 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon TL gibi bugün çok düşük olduğunu düşündüğüm meblağla işlem yapan adamlar küçük bir tane hisseye çöreklenip orada hisse istediği gibi tavan ve taban yapabiliyor. Bunu nasıl yapıyor? Bazen derinlikte onu net görebiliyorsunuz. Böyle bir örnek karşıma çıktığında size yine göstermek isterim. Mesela Kim Market'te son dönemde gördük bunu. Yani hisse yukarı gitmesin diye adam satış kademesine yüklü miktarda satış koyuyor. Elinde olan hisselerden. Çünkü o kadar müşteri olmayacağını biliyor. Yukarı gitmiyor. Baskılama dedikleri olay bu. Ya da tam tersi alış kademesine yüklü miktarda koyuyor bunu. Nasıl olsa hani alınmayacağını bile, o kadar müşteri yok diyor. Hisseyi düşürmüyor. Yukarıda tutabiliyor. Yani bu hisseye şey var, talep var mantığıyla yukarı çekebiliyor. Çok rahatlıkla orada oynamalarını görüyorsun. Yani bazen şey deriz mesela, işte örnek vereyim bu hedef için. İşte 3 45 kademesinde kale gibi direnç var. Adam oraya koymuş, set çekmiştir. Şu an için yok, 15.032'ye düşük bir rakam ama oraya mesela milyonlarca lot yazar ve hisseyi baskılar. Buna da çok dikkat etmeniz lazım. O yüzden hacimli, yani BIST 100 hisseleri genelde hacimli olarak kabul edilir. Onların dışına çıkmamakta fayda var ki artık BIST 100'ü de Bank of America gibi yüksek elinde parası olan adamlar, kurumlar daha doğrusu istediği gibi hareket yaptırabilir. Yani Ereğli'ye de yapabiliyorlar bu hareketi ama ne kadar büyük o kadar az risk demek. Avlanmaktan kurtulabileceğiniz anlamına gelir.
Başka ekleyebileceğim bir şey var mı diye şöyle bakıyorum arkadaşlar. Herhalde yok. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Bizim için çok önemli olan bir şey var. Kanalımıza abone olmanız. Yeni kurulduk malum. Siz ne kadar abone olursanız, başkalarına tavsiye eder, beğeni ve yorum yaparsanız bizler de daha iyi içerik çıkarmak için o kadar motive olabiliriz. Herkese çok teşekkür ediyorum.